Herkese merhaba arkadaşlar. Yeni bir günden yeni bir vlogumuza hoş geldiniz. Bugün günlerden pazartesi, ben işe koyuldum bile arkadaşlar. Yiğit'i anaokuluna götürdüm. Ondan sonra hemen eve geldim. Zaten bunu videomda görmüş olacaksınız. Önce Yiğit'in odası, oturma odası arayı hallettim arkadaşlar. Yani şöyle bir e, günlük yani söyleyeyim. Ben günlük şöyle bir tozunu temizlerim. Böyle hani e, yerleri silerim. Çünkü Yiğit böyle hani şekerli şeyler yediği için arkadaşlar döküyor, ediyor. Hani e, çocuk normal hani döküyor. Ee, işte şöyle turşu kavanozlarım falan bittiydi arkadaşlar. Onların hepsini makineye yerleştireceğim. Bir de mutfağımı şöyle bir temizleyeyim dedim. Önce bir e, size dedim şöyle bir açılış yapayım. Hani nasılsınız diye bir sorayım dedim arkadaşlar. Umarım iyisinizdir. İnşallah dünkü elbiselerimi de beğenmişsinizdir. Ee, diyorum. Gerçi çok güzel yorumlar geldi. Çok teşekkür ediyorum şimdiden. O yüzden arkadaşlar bugün ne yapıyorum? İşte böyle günlük size temizlik e, videomu da çektim. Dedim hani görmüş olursunuz. Hani biz Yiğit'i bıraktıktan sonra ben eve gelince ne yapıyorum diye hani. Ben genellikle hani hemen ortalığı temizliyorum. Sadece bir banyom kaldı. Ee, bir de mutfağım kaldı arkadaşlar. Hemen onu halledeceğim. Çünkü Yiğit anaokuldan gelene kadar arkadaşlar hani işlerimi yapıyorum, öyle söyleyeyim. Ee, çünkü o gelene kadar hani işleri bitmiş oluyor. Ondan sonra hani ona vaktim oluyor. Hani Yiğit'le bir şeyler yapabiliyoruz o zaman. Bugün de e, Süleyman izinli olduğu için hani e, o da evde. O şu an yatıyor. O yüzden yatak odasına daha girişmedim. Hani öyle söyleyeyim. Bugün yemek olarak e, neler yaparım bilmiyorum arkadaşlar. Daha ona karar vermedim. Çünkü bugün hava da güzel. E, böyle bir sıcaktan yazdan hava var arkadaşlar. Şimdi ne yapacağım? Şuraları bir halledeceğim. Mutfağımı falan halledeyim. E, sonra şu yer sildiğim bezleri falan e, onları makineye atacağım. Onları yıkansın diye hani. E, çamaşır falan bırakmak istemiyorum. Çünkü şurada iki günümüz kaldı arkadaşlar. Hani iki gün sonra gideceğiz inşallah. E, o yüzden de bakalım böyle. Yani sabah açılışı yapamadım Yiğit anaokuluna giderken. Çünkü e, Süleyman geldi. Erken işten gelince babasıyla illaha gitmek istedi. Onu hemen hazırladım. Ekmek falan almaya gittik onu arkadaşlar. E, sabah şöyle bir biraz koşuşturmalı oldu. Çünkü Yiğit önce anaokuluna gitmek istemedi. Kaç gündür babasını görmüyordu ya. O yüzden hani anaokuluna <laughs> gitmek istemedi önce. E, ikna falan ettik işte. E, sonra onunla da parka gideriz gene. E, şöyle söyleyeyim arkadaşlar, artık havalar ısınıyor. E, bir de bu parkta çocuklar oluyor arkadaşlar. Bir de Yiğit'in hep anaokulundan hani ışık görüntüm şey oluyor galiba. Hani Yiğit'in anaokulundan e, bütün çocuklar zaten hep bu semtten olan çocuklar arkadaşlar. Öyle söyleyeyim. Hepsi de e, bu parkta oluyor. E, onlarla oynuyor. Hani e, evde tek sıkılıyor. O yüzden hani genellikle böyle e, parkta oluyoruz.
Hani öyle söyleyeyim. Ama inşallah güzel güzel vloglarım daha gelecek. Biliyorsunuz ki çeyiz çıkarmamız olacak. Düğünümüz var. Bir sürü hazırlıklarımız var. Ee, onların hepsini çekeceğim. İnşallah nasip olursa arkadaşlar. Hele bir perşembe günü bir gidelim. Ee, bugün pazartesi dediğim gibi arkadaşlar. Ee, iki günümüz kaldı. Şöyle işlerimi de halletmek istiyorum. Çünkü kıyı köşede böyle hani şeker çikolata kalmasını istemiyorum. Dediğim gibi havalar ısınırsa hani Süleyman dikkat etmez. Ne yalan söyleyeyim arkadaşlar. Hani görmez çünkü dışarıda olacağı için o da çalışacağı için hani görmez. Hani ev boş boşuna eşyaları kurtlandırıp kurt basmayalım evi, değil mi yani? O yüzden dedim hani bütün işlerimi yapıyorum. Ee, aslında hani hiçbir yerde bir şey bırakmadım. Öyle söyleyeyim. Hani her şeyimi kaldırdım. Ee, bulgurlarıma, pirinçlerime arkadaşlar ben şey katıyorum. Ee, ne yaprağıydı? Defne yaprağı koyuyorum arkadaşlar ben yazın. Yani e, gerçi her zaman defne yaprağı var bulgurumda, ondan sonra pirincimde, baharatlarımda. Yani bütün bu baharat dolabının içinde ne varsa hepsine defne yaprağı koyuyorum ki hani sıcaktan, nemden hani böceklenmesin diye. E, çünkü benim başıma geldiği için biliyorum. O yüzden de annem tavsiye etmişti. Demişti hani kızım defne yaprağı koy. Hani bir şey olmuyor. O yüzden hepsinin içine defne yaprağı var. E, işte uzun bir süreliğine gideceğimiz için arkadaşlar hemen buraları halletmek istiyorum. Çünkü omama da bir uğramak istiyorum. Çünkü saat şu an on iki. Ee, Yiğit'i almadan ona da bir uğrayacağım. Bir ziyaret edeyim. Bakayım ne yapıyor. Gerçi biz her gün yazışıyoruz, konuşuyoruz ama hani yüz yüze görüşmek daha farklı oluyor. O yüzden hemen ben mutfağımı da başlayayım arkadaşlar. Sonra gene görüşelim inşallah. Ee, sizler de iyisinizdir. Neler yapıyorsunuz arkadaşlar? Ee, onu da sorayım. Arkadan çok ışık vurduğu için biraz görüntüm şey oluyor galiba. Karanlık kalıyor. Ee, dediğim gibi bugün güneş var. Bir o taraflar, bir banyom kaldı. Bir de mutfağım kaldı. Onu da halledeyim arkadaşlar hemen. E, çünkü Yiğit anaokulunda olduğu zaman dediğim gibi ben böyle hemen hızlı hızlı hani onun saati gelene kadar bütün işlerimi yapmak istiyorum. Ne yalan söyleyeyim. Hani bitirip e, hem de evim tertemiz kalsın. Ne olur ne olmaz bir kapımızı çalıp biri gelebilir çünkü. O yüzden her zaman ben temiz bırakıyorum arkadaşlar. Ne olursa olsun. Çünkü Yiğit yere şeker döküyor, suyunu döküyor ya da dondurma istiyor, bir şeyler <laughs> oluyor arkadaşlar. Bir de her yere sürüyor benim oğlum. Çok temiz yani benim <laughs> oğlum. Annesine hiç iş çıkarmıyor yani hiç. Ee, o yüzden hemen şu işimi de halledelim. Mutfağı halledeyim. Sonra bir de omama gideyim. Onu da göreyim arkadaşlar. Hadi bakalım beraber devam edelim. Sizi hızlandırmaya da alacağım tabii ki. Çünkü e, çok uzun olmasın değil mi?
Hurmalı kurabiye tarifine geçeceğim arkadaşlar. Ee, öncelikle hamurunu yapalım. Ee, iki yüz elli gram tereyağım var. Şöyle iki e, çorba kaşığı da arkadaşlar yoğurdum var. İçeri ilave ediyorum şöyle hemen. Sonrasında bir tane yumurta. Şöyle biraz yarımdan fazla çay bardağı e, şeker. Ve bir çay bardağı sıvı yağ. Ve bir paket vanilya e, şeker arkadaşlar. Kabartma tozu girmiyor içeri. Yaklaşık dört su bardağı kadar da un giriyor arkadaşlar. Ben ölçümü bildiğim için e, ölçüyü ama dört su bardağı. Eğer baktığınız hamurunuz biraz çok cıvıksa biraz daha fazla katabilirsiniz. Çünkü arkadaşlar e, undan una fark var. Şöyle iyicene yoğuracağım. Kıvamına gelene kadar. Evet, şöyle görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar hamurum hazır. Hemen ne yapıyoruz arkadaşlar? Şöyle e, robotta şöyle hurmalarımı çekeceğim. E, yirmi tane hurmam var. İsterseniz arkadaşlar hurma yerine e, kuru incir çekebilirsiniz. Ya da e, kuru üzüm, e, kuru meyve, kuru kayısı. Benim hurmam, e, hurmayla yapmak istedim ben bugün arkadaşlar. Şöyle hurmalarımı Şu robotumu alacağım. İki kere çekmek, robotum biraz küçük olduğu için iki kere çekeceğim. İçerisine arkadaşlar ne katacağım bir de? Tabii ki benim şöyle bademlerim vardı. Ee, bademle beraber şöyle yarısını e, bununla çekeyim, yarısını onunla çekeyim arkadaşlar. Ee, tabii ki makineme yapışmaması için arkadaşlar şöyle dört çorba kaşığı da e, pardon dört demişim, şöyle iki üç kaşık da su ilave edeceğim arkadaşlar. Çünkü e, yapışmasın diye bir, bir hani e, makineye şu şekil dört çorba kaşığı koydum. Hemen ben bunu çekeyim arkadaşlar, size göstereyim. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi şu şekil oluyor. Hemen dediğim gibi e, karışım bu şekilde. Yani hurmayla e, badem e, badem çekmişim arkadaşlar <laughs> onları. İsterseniz dediğim gibi incir falan da kullanabilirsiniz. Bu tamamen tercihe bağlı. Hemen şimdi hamurumuzu açmaya başlayalım. E, hamuru hemen şöyle size göstermek için arkadaşlar bir yanmaz kağıt alayım. Şu şekilde. Hemen üzerine bir tane daha şöyle e, yanmaz kağıt koyacağım arkadaşlar. Şu şekil. Hemen şöyle açacağım. Tabii ki isterseniz normalde açabilirsiniz arkadaşlar. Ben pürüzsüz, hani düz şekil olması için hani o yüzden e, üzerine de örttüm. Hani bu şekil yapacağım. İsterseniz tabii ki normalde açabilirsiniz. Şöyle ince bir hamur yapalım. Bu şekil. Evet, yeterlidir arkadaşlar. Şöyle. Ben şöyle kenarlarını alacağım geri. Size düz hamur göstermek için arkadaşlar. Size düz göstermek istiyorum. Çünkü şu kenarlarını alacağım.
Evet arkadaşlar, ne yapıyorum? Sonra şu şekil. Ben biraz küçük küçük yapacağım. Şöyle kesiyorum. Pardon. Bakın ya, ters gitti. Sonra da bir kere daha aynı şekil şöyle ortadan bir kere keseceğim. Ben biraz desen olması için arkadaşlar şöyle e, bir tane bir deneyelim nasıl olacak, değil mi? Şöyle beraber bir deneyelim, değil mi? Hani nasıl olacak? Geri tersine çevireceğim. Şuraya şöyle hurma koyacağım arkadaşlar, şu şekil. Şöyle sarıp şöyle bir kere sarsak yeterlidir. Ve şöyle oluyor arkadaşlar, gördüğünüz gibi size göstereyim. Şöyle biraz uzun kesmişim. Dediğim gibi istediğiniz şekil verebilirsiniz arkadaşlar. İsterseniz üçgen yapıp da hani e, üçgen de olabilir. Bu tamamen tercihe bağlı. Ben bu şekil yapacağım. Şöyle hurmaları biraz şöyle eline yassı yapıyorum ki arkadaşlar, hani her yerinde olsun diye şu şekil gördüğünüz gibi. Şimdi arkadaşlar şöyle size göstereceğim. Şöyle hani desenli olmasını istediğim için ben, isterseniz düz sade de bırakabilirsiniz. Şöyle hepsini hazırlayayım. Şu şekil arkadaşlar. Gördüğünüz gibi şu şekil oluyor. Aynı şekilde gene açtım arkadaşlar. Size göstereceğim. Hemen şu şekil. Şöyle dört köşe. İsterseniz, yani mecbur değilsiniz arkadaşlar. İsterseniz böyle de bırakabilirsiniz. Ya da çatalla da yapabilirsiniz. Benim elimde bu şekil olduğu için ben bu şekil kullanıyorum. Evet, şöyle biraz küçük küçük yapacağım arkadaşlar ben. Şu şekil kesiyorum. Şöyle sizin görmeniz için arkadaşlar şu şekil hurma karışımımı da alıyorum. Şöyle çevirerek arkadaşlar şu şekil oluyor gördüğünüz gibi.
Şöyle biraz keselim. Tadı çok güzel oluyor arkadaşlar. Yani denemenizi tavsiye ederim. Şu şekil. Gördüğünüz gibi. Biraz kesin, fazla uzun olmasın. Şöyle arkadaşlar. Şöyle tepsilerime diziyorum. Size göstereyim. Şu şekilde gördüğünüz gibi. Şöyle. Evet, sonra bir daha ellerimi yıkıyorum. Çünkü arkadaşlar hurma, hurma biliyorsunuz tatlı oluyor. Yapışıyor ister istemez. Hani ne kadar <laughs> dikkat etsek de ele yapışıyor hurma. Şu şekil. Şöyle hepsini çevireceğim arkadaşlar. Sonra da fırına atacağım. Şöyle şu şekil. Şöyle görmeniz için. Hani size şöyle arkadaşlar. Yani çok lezzetli oluyor arkadaşlar. Ee, bayrama inşallah afiyetle yenir. Şöyle arkadaşlar gördüğünüz gibi hani sizin görmeniz için şöyle şu şekilde arkadaşlar. Yani yapımı dediğim gibi çok kolay. Hani evde olan malzemelerle. <clears throat> Şöyle gördüğünüz gibi ben hepsini hazırlayayım arkadaşlar. Ondan sonra size göstereyim. Evet arkadaşlar, şöyle bir tepsi hazırladım. Bunu hemen fırına atacağım. Ee, yüz seksen derecede arkadaşlar. Şöyle, e, bir on beş yirmi dakika pişireceğim. E, fazla kızarmadan çıkaracağız arkadaşlar. Ondan sonra size hemen göstereyim. Evet arkadaşlar, tepsimi fırından çıkarttım. Şöyle size göstereyim dedim hemen. Şu şekil, e, hurmalı kurabiyelerimiz hazır. Soğuduktan sonra arkadaşlar size göstermek için birkaç tanesini servis tabağına alıp pudra şekerleyeceğim ve size göstereceğim arkadaşlar.